Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size parmakta çevirme diye bilinen Y2K hareketini göstereceğim. Bundan sonra 3 tane basit hareket gösterip dördüncüsünde combo yapıp güzel bir seyir zevki çıkartacağım arkadaşlar. Yani 3 videoda hareket, dördüncüde combo şeklinde gelecek öyle. Şimdi hareketimize geçelim. Evet, mahallemizin tofaşçıları geçti. Neyse videomuza devam ki. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle tutuyoruz. Keskin taraf bu sefer elimizde kalacak şu tarafta. Yani şu çentik keskin taraf oluyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hareketimiz böyle. Şuradan tutup şöyle atıyoruz arkadaşlar. Parmağımızda böyle dönünce arkadaşlar şuradan yakalayıp şöyle gelmiş oluyor. Sonra çekiyoruz, gerisini göstereceğim. Şimdi yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi sonra çekin arkadaşlar. Bu kadar hareketimiz. Şimdi bir dahaki videoda combo şeklinde gelecek. Önceki 3 videodaki hareketle birlikte kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu kelebeğin sıfır hali, kullanılmamış halini çekiliş yapacağım. Yoruma katıldım yazmanız yeterli. Like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.